Herkese tekrardan merhabalar. Ben Ekin Eylem Ulaş. Kumtel Türkiye YouTube kanalının hazırlamış olduğu Ramazan Kumtel'le Güzel programıyla tekrardan karşınızdayız. Bugün Ramazan denince akla ilk gelen tariflerden biriyle karşınızdayım. O da güllaç. Güllaç aslında kökeni 15. yüzyıla, 1400'lü yılların sonuna 2. Murat'a kadar dayanan tarihimizin en köklü tatlılarından bir tanesi. Ve bir o kadar da hafif bir tatlı. Güllaç denmesinin sebebi ise aslında gül suyundan geliyor olması. O da şu: güllü aş. Nasıl sütlaç sütlü aştan geliyorsa güllaç da aynı şekilde güllü aştan geliyor arkadaşlar. Bu da küçük bir dipnot olarak aklımızda bulunsun. Benim aslında çok sevdiğim bir tatlı. Yıl yani 12 ayda bir sefer tükettiğimiz tatlılardan bir tanesi. Hani 40 yılda bir açan çiçekler gibi benim için açıkçası. Çok seviyorum, çok hafif. Böyle çerez niyetine bile yiyebiliyorsunuz, hissetmiyorsunuz bile. Şimdi burada güllaç hani standart tepsiye dizelim, cevizini fındığını koyalım, üzerine nar atalım ya da işte vişnesini koyalım gibisinden standart bir tarif olmayacak aslında. Burada benim bir dokunuşum olacak. Ne yapacağız? Sarma bir güllaç yapacağız ama neyle yapacağız? Çilekle yapacağız. Çilekli sarma güllaç yapacağız bugün. Benim de dokunuşum burada bu olacak. Hemen hızlı bir şekilde malzemelerimizi sayalım. Burada güllaç yapraklarımız var. Süt, gül suyu, ceviz, fındık, toz fıstık, Hindistan cevizi, şeker ve çileğimiz var. O zaman çok fazla vakit kaybetmeden hemen yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle 1 litre sütü ocağa alıyoruz. 1 litre süte yaklaşık 300 gramla 200 gram arası toz şeker ekleyebilirsiniz. Ya da şekerini siz istediğiniz seviyede ayarlayabilirsiniz. Ben genelde şekeri düşük tutmayı tercih ediyorum. Özellikle iftar sonrası bir anda hani yediğimiz yemeklerden sonra kan şekerimiz de çok yükseldiği için çok da fazla şekerle kendimizi böyle doldurmaya gerek yok. Burada sütümüzü kaynatmayacağız. Sadece şekerin erimesini sağlayacağız. Sütümüzü ılıtacağız. Şekerimizi iyice eriteceğiz. Bize yeterli olacak. Kaynamasına gerek yok. Birkaç damla da gül suyu atacağım ki amacına ulaşmış olsun güllacımız. Ocağımın altını kapatıyorum artık. Yeteri kadar şekerimin eridiğini düşünüyorum. Ve tenceremi şöyle yanıma yanaştırıyorum.
Biraz şöyle sütümü soğutmak için fazla ısınmış olabilir. Her ihtimale karşı biraz şöyle soğutalım. Şimdi güllaç tepsimi yanıma aldım. Tek tek yapacağız bunu. Üst üste koymayacağız. Çünkü tek tek sarmamız gerekiyor. Önce bir yaprak aldım. Şöyle güzelce şerbetledim. Ben de ceviz ve fındığımı kırmaya başlayabilirim. Biraz da fındık. Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi bakalım yeteri kadar sütünü çekti mi? Evet, gayet de istediğim seviyede sütünü çekti. Şimdi içine şu şekilde saracağım için uzunlamasına cevizleri dolu dolu yerleştiriyorum. Aynı şekilde fındığı da arasına serpiştiriyorum. Çileklerimi de içine doğrayabilirim artık. Ne demiştik? Çünkü çilekli bir güllaç sarma yapacağız. Şimdi kendi içine doğru kıvırmaya başlayabiliriz. Hem kendim hem de çekimi yapan arkadaşlarım için de sarmış oldum. Şimdi artık sunuma geçebiliriz. İşlemimiz bitti. Sadece tabaklayacağız. Evet, şimdi artık üzerini süsleyebiliriz. İşte hepsi bu kadar kolay. Bir o kadar lezzetli, bir o kadar hafif ve göze de hoş gelen bir tatlı. Güllaç. Tarihimizin en köklü tatlılarından bir tanesi. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar ve hayırlı iftarlar olsun. Ben Ekin Eylem Ulaş, Kumtel Türkiye YouTube kanalının hazırlamış olduğu Ramazan Kumtel'le Güzel programıyla sizlerle birlikteydim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.